Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da etkili nasıl reklam veririz bunu göstermek istiyorum. Ben Instagram'ı bilgisayardan açtım ama sanki telefondan anlatıyormuşum gibi göstereceğim. Öncelikle Instagram reklamı olsun, Facebook reklamı olsun ya da Google reklamı olsun. Bu reklamları verirken belli bir bütçe ayırmamız gerekiyor. Ve bu bütçeleri diyelim ki siz 100 TL ayırdınız. 100 TL'yi sadece bir bütçeye ayırmamanız gerekiyor. Yapmanız gereken 100 TL'lik bir bütçemiz var. Ve burada 1, 2, 3, 4 farklı gönderiye o 100 TL'lik bütçeyi dağıtmak olacak. Neden diye sorarsanız her insanın ilgi alanı, zevkleri farklı. Yani tek bir gönderiyle istediğiniz her müşteriye ulaşamazsınız. Ama bu şekilde farklı reklamlar vererek Instagram üzerinden daha fazla kitleye ulaşabilirsiniz. Şimdi ben buradan göstereceğim. Ama siz bunu Instagram üzerinden reklam vermek olarak düşünün. Bakın burada öne çıkar butonu çıkıyor. Aynı şekilde telefonda da şey yaptığımız zaman şurada gönderiyi açayım. Şurada gönderiyi öne çıkar diye bir butonumuz çıkıyor. Bu butona tıklayıp 3 tane farklı seçeneğimiz oluyor. Bir, daha fazla profil ziyareti. Bu sizin takipçilerinizi artırır. Daha fazla mesaj. Eğer küçük bir işletmeyseniz, butik gibi bir işletmeyseniz ya da bir kurs tarzı bir şey veriyorsanız insanların size daha fazla mesaj atarak satış yapmanızı gerçekleştirir. Ve internet sitesi ziyareti, web sitesi ziyareti diye bir reklam türümüz mevcut. O da direkt gönderinizden web sitenize aktarıyor. Yani yönlendiriyor. Burada da web sitenizde ne olabilir? Bir e-ticaret sitesi olabilirsiniz. Bir şirket olabilirsiniz. Yani bir kurs olabilirsiniz. O şekilde yönlendirme yapabiliyorsunuz. Şimdi 100 TL'lik bütçeyi 4 reklama, 3 reklama, 5 reklama neden ayırıyoruz? Şunu söyleyeyim size. Diyelim ki bu gönderide ben hedef kitle olarak ilgi alanlarında e-ticaret, sosyal medya, marketing diye seçerken burada ben hedef kitlemi bu sefer ne olarak seçeceğim? İşte reklamlarla ilgilenen, dijital pazarlama, Yani burada verdiğimi burada vermeyeceğim. Burada verdiğimi burada vermeyeceğim. Burada da ikisinin ortak yaptığımı koyacağım ve bu bana ne kazandıracak? Şöyle, ben bu 4 ayrı reklama çıktıktan sonra istatistiklere göre hangi hedef kitlenin daha şey olduğunu görebilmiş olacağım. Bana daha yararlı olduğunu görebilmiş olacağım. Bunları telefon üzerinden gönderi öne çıkararak da yapabilirsiniz. Ama Facebook Meta'dan yapmanızı bir avantajı var. Şu şekilde, daha sonrasında bu reklamları siz yeniden pazarlama yapmak istediğinizde orada Facebook Meta'da size bu 4 reklamın bütün verilerini vererek size yeni bir hedef kitle oluşturacak. Yani bu 4 reklamdan çıkan hedef kitle, yaş, veriler yeniden pazarlama yaparak onların önüne tekrar çıkarma şansınız olacak. Ama burada öyle bir Instagram üzerinden, telefon üzerinden verdiğinizde öyle bir şansınız maalesef olmuyor verilere ulaşmak gibi. Neden peki yeniden pazarlama yapacağız? O da şu sebepten dolayı. Şimdi siz diyelim ayakkabı alacaksınız. Bir tane böyle ayakkabı gördünüz. Bunu ayakkabı olarak düşünün. Ve bunu bir daha görmediniz. Sizin aklınıza bu yatmaz. Çünkü unutup <clears throat> gidersiniz. Ama bu reklam sizin önünüze sık bir şekilde düşmeye başladığı zaman siz zaten ayakkabı almak istediğiniz için buradan ne olacak? Siz o reklamı hatırladığınız için o ayakkabıyı satın almaya daha eğilimli olacaksınız. Yani burada da ne yapmamız gerekiyor? Burada yapmamız gereken şey biraz da empati kurmak. Kendinizi müşteri yerine koymak, siz nasıl isterdiniz o şekilde hareket etmek. Bu sizin satışlarınızı, yani reklamlarınızın daha etkili olmasını sağlayacak seçeneklerden. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için <clears throat> teşekkür ederim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.